Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, iki bin yirmi beş Vekaletle Kurban Kesim Organizasyonu kapsamında belirlenen kurban kesim bedellerini duyurdu. Erbaş, vatandaşların yurt içinde on üç bin beş yüz lira, yurt dışında ise beş bin dört yüz elli lira bedelle vekaletle kurban kesim organizasyonuna katılabileceğini söyledi.
Diyanet İşleri Başkanlığı iki bin yirmi beş Vekaletle Kurban Kesim Organizasyonu'nu KurbanınıPaylaş, Kardeşinle Yakınlaş temasıyla gerçekleştirecek. Organizasyonun tanıtım programında konuşan Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, kurban kesim bedellerini de açıkladı.
Yurt içinde bir hisse on üç bin beş yüz Türk lirası. Yurt dışında bir hisse beş bin dört yüz elli Türk lirası olarak belirlenmiştir.
Türkiye Diyanet Vakfı'nın ev sahipliğinde yürütülecek organizasyonun iki bin yirmi dört yılı bilançosunu da paylaştı Erbaş.
Geçtiğimiz yıl vakfımıza emanet edilen yedi yüz kırk yedi bin elli iki hisse kurban, yurt içinde seksen bir ilde, yurt dışında yetmiş sekiz ülke ve üç yüz kırk sekiz bölgede kesilerek aralarında bir milyon elli bin Filistinli kardeşimizin de bulunduğu toplam otuz dört milyon yedi yüz otuz yedi bin dokuz yüz on sekiz kişiye ulaştırılmıştır elhamdülillah.
Kurban ibadetinin İslam'daki yerine de dikkat çekti.
Kurban kesmek yerine kurbanın parasını dağıtmak, fakirlere gıda yardımı yapmak veya namaz kılıp oruç tutmakla hiç kimse kurban yükümlülüğünü yerine getirmiş olmaz. Onların yeri ayrı, kurbanın yeri ayrı. Bu gibi yaklaşımların İslam'dan referans alması mümkün değildir.
iki bin yirmi beş yılı Vekaletle Kurban Organizasyonu kapsamında seksen bir ilin yanı sıra seksen ülkenin üç yüz altmış beş bölgesinde kesim yapılacak. Hayırseverler Diyanet Vakfı'nın internet adresinden, il ve ilçe müftülüklerinden, P T T şubelerinden ve anlaşmalı bankalardan bağışlarını yapabilecek.